Bu iş adamlarımız sektörel bazda burada
215 رجل أعمال وهم ينشطون في قطاعات مختلفة،
215 iş adamıyla beraber geldim. Bu da
görüşmeler yapmakta,
وإنهم الآن يجرون لقاءات ومباحثات مع
değişik sektörlere mensup iş adamlarıyla beraber geldim.
biraz sonra kendilerine
نظرائهم التونسيين،
Ve
birlikte
وبعد
kendileri
değerli kardeşimle
قليل مع أخي العزيز سنذهب
Tunuslu meslektaşlarıyla görüşmeler
belli bir heyecanı
إلى منتدى
gerçekleştirmişlerdir.
vermemiz halinde inanıyorum ki
الأعمال وسنلقي خطابا هناك
Ve
bu yatırımcı
معا، وأظن
İşbirliği
el sayısı çok daha
أننا عن طريق دفعهم
Konseyi'ne tekrar
artacaktır ve böylece
وعن طريق تشجيعهم سوف يزيد عدد الشركات التركية في
döneceğiz ve orada görüşmeler gerçekleşecek.
burada reel yatırıma dönüşmesi Tunus'a
تونس، وبذلك نحن نريد أن نرى نتائج
ekonomik olarak güç kazanmasının
Türkiye'deki Tunuslu
اقتصادية
yanında
şirketlerin de
نافعة
istihdam
işlerini
لتونس،
alanında da
geliştirmesi fırsatı
وكذلك
işsizliği
olacaktır.
أن تهيئ هذه الاستثمارات التركية
gidermede de çok büyük imkanlar getirecektir.
Bunlar her iki ülkeye büyük imkanlar sağlayacaktır.
إمكانات كبيرة للتوظيف والتشغيل.
Tunus'ta yatırım yapmaya teşvik ediyoruz.
ولذلك أنا أدعو جميع رجال الأعمال الأتراك
Ve bugün düzenleyeceğimiz
Bundan dolayı ben
إلى
sorunun
tüm iş adamlarını
الاستثمار في تونس، وإن
ilişkilere yeni vereceğine
Tunus'ta yatırıma davet ediyorum.
منتدى الأعمال التركي التونسي الذي
inanıyorum.
Tunus ve Türk İş
Uygun koşullarda açtığımız
سنشارك فيه آمل
Konseyi'nin
400 milyon dolarlık kredinin
بأن يساهم بقدر
büyük bir
Tunus
كبير
ümitlerle
tarafından
في
katılacağız.
hızlı bir şekilde kullanılması
تعزيز التعاون الاقتصادي بين
Bu da
arzumuzdur.
البلدين.
her iki ülke arasındaki
ونحن نأمل بأن يتم
Tabii bunun yanında dost ve
ikili
استغلال
ilişkileri
kardeşlerimize
القرض الذي
güçlendirmesini umuyoruz bu
ekonomik
خصصناه
çalışmaların.
alandaki desteğimizi artırarak
لتونس ب 200 مليون دولار، كما أننا سنستمر
Ve ekonomik alandaki alanlarımızı da Tunus'a
değerli basın mensubu
بدعم
destekleyeceğiz ve bu
arkadaşlarım,
إخواننا في كافة المجالات.
giderek artacaktır.
özellikle ifade etmek durumundayım.
Ve tüm alanlarda desteklerimiz ve yatırım çalışmaları gerçekleşecek.
السادة الإعلاميون، أريد أن أذكر هنا إن التوحد والتضامن والتكاتف
Dayanışma Tunus'un ayağa kalkmasında en önemli adım olacaktır.
Birlik, beraberlik, karşılıklı destek
هو أهم خطوة لتحقيق النهوض لتونس، وأنا
Başarıyla tamamlayacağına inandığım
Tunus'taki kalkınmanın gerçekleşmesi için gerekli olan şeylerdir.
أؤمن بأن تونس ستقوم بإعداد الدستور بنجاح،
seçimlerini yine bundan önce olduğu gibi
Ve aynı şekilde
وأنها كذلك
sona erdirecek.
anayasanın başarılı bir şekilde
تقضي وتكمل مرحلة
Şunu unutmayın.
hazırlanmasına da yardımcı olacaktır.
الانتخابات بنجاح كما فعلت سابقا.
Demokrasi ekonomiyle at başı.
ويجب أن لا ننسى أن الاقتصاد
Demokrasi
İkisi geri olduğu
والديمقراطي متساويان،
ve ekonomi
burada
إذا ما كان أحد
beraber giden
sağlayamazsınız.
فوق الآخر
konulardır.
Onun için de at başı yürümesi lazım.
أو متقدم لا يمكن تحقيق التنمية المتوازنة.
Bunların dengeli bir şekilde
Sandıklara asla
لا بد أن
gitmesi lazım.
birbirlerinin karıştırılmaması, sandıklarda huzurlu, rahat bir seçimin icra edilmesi her zaman için önem arz etmektedir.
يكون لهما قدر متساو في الاهتمام والنمو. وإن تحقيق الانتخابات بشكل سليم عن طريق صناديق
Sandıklarda
Biz tabii terörle çok mücadele
الاقتراع مهم جدا لفائدة الاقتصاد.
iyi bir seçimin icra edilmesi her zaman önemlidir.
عانينا كثيرا من الإرهاب وفقدنا عشرات الآلاف،
binlerce insanımızı kaybettik. Şimdi bir süreci içerisindeyiz.
Ve biz çözüm süreci içerisindeyiz ve on binlerce insanımızı kaybettik.
ونحن الآن بصدد حل هذه المشكلة، ونحن قبيل حل هذه المشكلة.
Tunus'ta iki Tunuslu askerin şehit olduğunu öğrendim.
واليوم قد وصلنا نبأ بأن جنديين
Allah'tan kendilerine rahmet diliyorum.
Tunus'ta bir askerin şehit
Yaralılara ve yaralılara
تونسيين قد استشهدا في
olduğunu öğrendim. Allah'tan kendisine rahmet
Allah'tan şifalar diliyorum.
منزله. أسأل الله لهم
Ve
diliyorum ve yaralılara
الرحمة وتعزي الحارة إلى الشعب التونسي
başı sağ olsun. Ve bu
Allah'tan şifa
وإلى
vesileyle
diliyorum.
أهالي الشهيدين والشفاء
tüm Tunuslu kardeşlerime
Ve tüm Tunuslu kardeşlerime burada özellikle
العاجل للمصابين. وأنا هنا
bakan
şahsım ve bakan
باسمي
ve
arkadaşlarım ve
وباسم
milletim adına
milletim adına
الوزراء
şükranlarımı sunuyorum.
şükranlarımı sunuyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
والمرافق أتقدم بجزيل الشكر إلى تونس.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.